Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AliExpress'ten yine yapmış olduğum bir alışverişi gösterecektim. Ee, iki adet bu Zippo kibritlerden aldım. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle açıyoruz. Şöyle şuraya çaktığımız zaman masayı yakmayalım da. Bir dakika, diğerinde gaz olması lazım. Bu şekilde böyle yanmaya başlıyor. Kibrit bu. Zippo gazlı bir kibrit. Bir tane, iki tane bundan aldım. Bir tane hediye etmek üzere. Ee, bu ne yüzüğüydü? Yüzüklerin Efendisi'nin yüzüğünden aldım bir tane. Şöyle zoom bir yapsa gösterebilsem. Neyse işte üstünde yazılar var. Ha bak gözüktü. Şöyle üstünde yazılar olan bir yüzük aldım. İçinde de var aynı şekilde. Ne yazdığını hala okuyamadım. Yani okuyamıyorsunuz zaten. Bir tane bundan aldım. Ee, bir tane de örümcek tripod aldım. Bu gerçekten çok güzel bir tripod arkadaşlar. Bu şekilde böyle bacaklarını istediğiniz gibi yamultabiliyorsunuz. Ee, sünger bir de çok güzel yani malzemesi. Benim hoşuma gitti. Ee, bu şunların bana gelmesi bir ay sürdü. Bunun da aşağı yukarı bir ay sürdü. Şöyle zoom yapalım. Şunun da gelmesi aşağı yukarı bir ay sürdü. Yüzüğün. Bunlar da bir ay sürdü. Bu çok kısa sürede geldi. Bu iki buçuk hafta falan sürdü gelmesi. Bu güzel bir ürün. Böyle bayağı yatıyor, kalkıyor, bir şeyler yapıyor. Şöyle böyle dönüyor falan. Buralar bacaklar dönüyor. Onun dışında ee, ne var? Onun dışında bu şöyle bir dakika. Şu ürün ayrı bir ürün. Yani şurayı görmeyin. Şöyle ayrı bir ürün. Yanında bunu al-, a-, almak istiyorsanız e, genelde zaten AliExpress'te ürünleri kurcaladığınız zaman size gösteriyor. Yanında koymuş oluyor adamlar. Eğer yoksa telefon tripodu değildir. O kamera tripodu olarak satıyordur. Ben telefon tripodu olarak bu şekilde ikisini bir aldım. Ee, onun dışında arkadaşlar bu şu yüzük Türkiye'de otuz lira. Bana gelişi <laughs> kargo dahil bir lira falan aşağı yukarı. bir liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bunların tanesi bir buçuk liraya geldi. Kargo dahil yine.
Ee, toplamda üç lira. Bununla beraber kaç para yapıyor? üç dört lira para yaptı. Yani çok gerçekten ucuz ya. AliExpress gerçekten güzel. Onun dışında şu tripod, telefon tripodu da yanlış hatırlamıyorsam ee, kaç paraydı? üç, altı, altı buçuk, yedi lira falan. Bu da. Şimdi Türkiye'de belki bulabilirdim, belki bulamazdım ama hani hoşuma gitti. Yani Türkiye'de büyük ihtimalle almaya kalksam da zaten en az on liradan aşağı değildir. Bir de kargo ile beraber on beş liraya patlardı bana. Bu ki ben ta Çin'den getirttiğim halde bedava kargo yani. Ben para, kargoya para vermiyorum. İşte Çinlilerin bu huyunu seviyorum. O yüzden AliExpress'e devam arkadaşlar. Durmak yok. Ee, Türk satıcılar yani ayıp ediyorlar. Sonuçta o adamlar da kar yapacağız diye üstüne çok para koymasa o adamlar da kazanır. O adamlardan alırız. Biz hiçbir zaman ülkemizin e, kazanmamasına, yani ekonomik düşüşe geçmesini asla istemeyiz. Ama tabi bu adamların yaptığı da ayıp. Biz de onlara inat AliExpress'e devam edelim. Kafanızı yormayın. AliExpress'ten alın. Güvenli. Korkmayın. Ee, satıcıların oylarına bakın. Ne kadar pozitif oy almış falan. Yani sıkıntı yok. Güvenebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Yine aynı şekilde şunlardan büyük ihtimalle ben bir on tane falan getirttirip çekilişle vermeyi düşünüyorum. Çünkü ucuz olduğu için maliyeti, e, benim için bir zarar olmayacaktır. Yani bir yerde bu çekilişlere başlamanın vakti gelmişti. Bunlardan getirtip çekiliş yapıp vermeyi düşünüyorum. Bu yüzükleri, ya bu yüzükten bir tane aldım zaten. Büyük ihtimalle ben bu yüzükten birkaç tane alıp satacağım. Yolumuzda bulacağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Size de tavsiye ederim, yurt dışından böyle, e, fazla abartmamak şartıyla böyle ucuz ürünlerin toplu bir şekilde getirtip satın, satışını yapabilirsiniz. Sahibinden de gitti gidiyor da falan. Yani korkmayın arkadaşlar. Başınıza bir şey gelmez. En kötü ihtimalle bırakırsınız bu işi. Bir daha da yapmazsınız. Ee, onun dışında da arkadaşlar söyleyecek bir şeyim yok. Bu videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bu, bu video Teknoman için çekilmi, çekilmiştir. Ee, şu anda saat kaç? Saat on iki. Uykum geldi. Ama üşenmedim. Bu videoyu sizin için çektim. Kısa da olsa, ee, sizin için bir tanıtım videosu çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi tatiller öğrenci arkadaşlara, diğer çalışan arkadaşlarımıza, abilerimize de Allah yardımcısı olsun. Kolay gelsin. Ee, bugünlük bu kadar.